Herkes geldi mi? Evet bak bu grup hep Deniz'de de az önceki Niye Deniz'de olmadığını şey yaptık mı?
Yo, herkes gelmedi.
Evet.
Evet. Ben şu şeyi o özel tamlamaya bağlı olup olmadığı falan var ya, ben onu hep yanlış düşünüyormuşum. O yüzden hep yanlış.
Yani orada tam iç içe geçmiş oldu.
Ben oradaki beldeyi görmedim.
Beldeyi görmedin. O belde kocaman yer kızım, nasıl görmüyorsun? Evet sevgili gençler. Bu soruyu anladıysak geçiyoruz.
Geçin hocam.
Geçelim.
15 bak bu daha kaliteli bir soru. Çok hoşuma gitti bu soru. Söyleyeyim yani.
Tamam.
Ben buldum.
Buldun.
Hmm.
Buldun da buluyor musun?
Bu soruyu ben açıklayayım mı eğer doğru yaparsam?
Tamam. Doğru yaparsan öncelikle yatacağımı söyleyeyim, sonra da açıklarım.
<laughs> Ya kararsız kaldım ama bir tanesine karar verdim ya, buldum.
Tamam. Bakacağız.
Eylül uyulmamıştır diyor ha.
Kesin ama kesin söyleme. Aa, ben uyumuştur'a bakıyorum.
Uyulmamıştır diyor.
Tamam, teşekkür ederim. Ben de diyorum niye kararsızım Allah'ım yarabbim.
Saçmalık olur o zaman.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ara.
Yani ben de diyorum niye böyle oldu? Bir dakika. E tamam, buldum. Buldum.
Tamam, sen buldun. Diğerlerini bekliyorum.
Buldum hocam.
İkinci de buldu.
Ben iki şık arasında kaldım ya.
İki şık arasında kaldım. Onu bire indirmek lazım.
Mantıklı.
Şimdi
Bir şık arasında kaldım diye bir şey olmaz ki.
<laughs> yani doğru cevabı bulmak için şekerim.
Ben de buldum.
Meryem de buldu. Kim kaldı? Elif'le Ömer kaldı.
Ben kaldım.
Ekran gitti mi? Ekran gitti.
Yo.
Şu an kocaman gözüküyorsunuz ben, tamam mı? Heh, geri geldi.
Kocamanım kızım zaten. <laughs>
<laughs>
Bulamadım ya hocam.
Bulamadım. Benden sana şey gelsin. İbrahim Tatlıses mi söylüyor? Bulamadım, bulamadım. Evet, Eylül'le başlayalım cevap almaya.
Tamam. Ben Bursa buldum.
Bursa, Meryem sen?
Bursa.
Yakup,
Bursa hocam.
Elif.
Ben Bursa ve Denizli arasında kalmıştım. <laughs> Bursa diye.
Peki sınavda olsan hangisi daha yakındı sana? Boş mu bırakırdın yoksa?
Ya boş bırakırdım ya da bir yanlış yapardım yani doğru söylemek gerekirse.
Ya da Denizli mi derdin?
Aynen.
Evet, Ömer sen var mı bir fikrin?
Benim bir fikrim yok hocam. Ben boş bırakırdım.
Boş bırakırdın. Cevap arkadaşlar Bursa olacak. Şundan dolayı ilgi çekici.
Ben söyleyeyim.
Tamam söyle.
Şurada şey yazıyor. Kitabın ismi ve yazarın adı kapakta son derece etkin bir şekilde hiç olmalı diyor. Ama Bursa'da yazarının adı aşırı küçük bir kısımda kalmış yani.
Evet bakın bir oradan bir de şey diyor ya ilgi çekici falan olması lazım diyor ya.
Kalite, ilgi çekici evet.
Aynen.
Şimdi Bursa'daki şekillere falan bakacak olursanız hani hiç ilgi çekici değil. Adana'da zaten bakın Adana'daki gayet enteresan.
Ya ama şey o ilgi çekici kelimesi insana göre değişebilir.
Söyleme. Bak insana göre değişir ama gerçek o gerçek gibi aynı şekilde yaparsan ilgi çekici olmaz o. Gerçek yani. Cevabımız bundan dolayı ne olacak gençler?
Tın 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 tın.
Bursa.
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 Devam edelim.
Yatıyorsunuz.
Bu da Meb'in sevdiği tarzdan.
Ay hiç sevmiyorum hocam bunu ya.
Alo.
Soru gelmedi. Size var mı?
Evet var.
Bende var.
Şu an bende simsiyah bir ekran var. Ben çıkıp geri geliyorum.
Evet gençler.
Hı, bana da geldi şimdi. Aa, bu benim en sevdiğim.
Evet, güzel bir soru tarzı bence. Bulmacalı falan.
Bir dakika, benimki yeni geldi.
Tamam, yok zaten şey yapmıyorum.
Buldum hocam.
Bir dakika.
Tamam, biri buldu. Ben bulmadım ama.
Ha, parçadan bulacağım.
Tabii yukarıdaki parçayı okuyun bakın.
Buldum buldum. Buldum buldum.
Bir dakika o zaman. Bir dakika.
Tamam devam edin gençler. Sakin. Ses iyi gelmiyor konuşan kimse Eylül. Evet gençler, orada mısınız?
Evet.
Evet.
Tamam.
Evet.
Söyleyeyim mi?
Herkes buldu mu? Eylül buldun mu?
Evet.
Söyle Meryem.
Denizli.
Denizli diyorsun. Başka cevap veren var mı? Yakup?
Denizli hocam.
Eylül sen ne diyorsun?
Denizli.
Evet, birinci kelime vapur olacak değil mi?
Evet.
Evet.
Hı hı.
İkinci kelime yelkenli olacak.
Yelken.
Yelkenli.
Yelkenli.
Üç ne olacak Ömer?
Aa, kaçıncı?
Gürültü.
Üç gürültü olacak. Dört ne olacak Yakup?
Dört mü?
Liman.
Dört.
Dört de liman olacak. Cevabımız o zaman Denizli çıkıyordu. Doğru mu?
Evet.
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 Geçtik o zaman.
En sevdiğim.
En sevdiğin mi?
Hmm.
Buldum hocam.
Bir dakika ya.
Buldum hocam.
Oy. Yalandan.
<laughs>
Hocam bir şeye bakıp buldum.
Bir şeye. O şeyi merak ettim.
Bir tane bir yani.
İki değil yani bir.
Dört nala gelmek ne demek?
Kelimeyi görüp buldum yani hocam.
Hızlı, hızlı. Öyle dört nal hani ayakları yerden kesiliyor. Atlar hızlı koşunca öyle olur ya.
Hmm. Abartı mı peki?
Yok abartma değil. Atlar yapar öyle kızım dört nala. Abartma imkansız olan bir şey. Örnek veriyorum. Senin matematikten full çekmen gibi.
Ha ha ha.
Bence komik.
Komikti.
Yok.
Güldüm ya.
O şey değil. Abartma olmaz Eylül. O olağan bir şey zaten. Olabilecek bir durum yani. Bulduk mu?
Evet.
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 Buldun. Evet cevabı alayım Eylül.
<laughs> Ya bir dakika. Tamam. Söylüyorum. Adana.
Adana diyorsun.
Gül hasretinle yollara tutsun.
Yanlış mı diyorum?
Gül hasret çeker mi sence?
Hayır.
Burada kişileştirme var.
Kişileştirme nedir? Tamam, kişileştirme var yukarıda işte.
Ben farklı bir şey diyorum.
A'da kişileştirme var. B'de abartma var, tamam mı? C'de konuşturma var. D'de de kişileştirme var.
D'de yok. Hayır.
Ne var D'deki kişileştirmeyi söyler misin bana?
D'de hiçbir şey yok.
C'deki mi?
Denizli, Denizli, Denizli kişileştirmeyi söyle bana.
Şey diyor ya, dal bir gün dedi ki tomurcuğuna. Hani dal nasıl desin?
Denizli kızım, Denizli, Denizli, Denizli.
Kişileştirmiş işte.
Denizli'dekini istiyorum ben senden.
Denizli.
Ha Denizli'de şey Akdeniz'e bir kısrak başı gibi uzanan diyor ya.
Evet. Evet. Orada sence kişileştirme mi var, benzetme mi var?
Ha benzetme var orada.
Benzetme var. Cevap ne olacak Meryem o zaman?
Denizli.
Denizli.
Denizli olacak. Adana'da kişileştirme.
Böyle herkes cümlesinden hocam.
Bursa'da abartma. Ceyhan'da konuşturma. Denizli'de kişileştirme var ama yukarıda kişileştirmeyi saymamış gördüğünüz gibi gençler. Evet, sözel mantık sorusu. Dünküne benzer bir soru.
Gerçekten mi?
3 soru kaldı.
Evet, mantık sorusunu yapan bu konuyu kapmış demektir. Hani bu soruyu çözen. Biraz düşündürücü bir soru çünkü. Hadi bakalım.
Bu nasıl bir şey ya?
Ben bulamadım.
Tamam.
Şu şeyi anlamadım diyor ya ikişerli grupların dışında kalan falan filan.
Eylül.
Tamam. Heh, tamam sustum.
Sus.
Yok hocam.
Buldum hocam.
Bir kişi buldu şimdilik. Tamam. Özel mantık hocam şurada.
Buldum hocam.
İkinci de buldu. Evet bakalım. Aynen hocam. Hangisinde fiilimsi yoktur?
Buldum.
Eylül sen mi kaldın kızım bu?
Ben bulamadım ya.
Bulabilir misin peki?
Hayır galiba. Şu şeyi anlamadım. Diyor ya kalan ilk gruptan başlayarak her hafta sırasıyla falan.
Şimdi bak 4 tane erkek, 4 tane erkek, 3 tane kız var ya.
Ya 7.
Hı.
Bir kız bir erkeğe birer gruba ayıracaksın. Demek ki erkeklerin biri boşta kalacak. O her hafta biri bir gruba giden erkek biri olacak. O yorumu yapmış olmanız lazım yani.
Evet yaptım.
Aynen onu ben de yaptım zaten.
Evet şey ne peki? Sorun ne o zaman?
Cevabı buldum hocam.
Bilmem.
Neyin anlamadın işte? Evet cevapları alalım o zaman. Ömer sen ne diyorsun?
Bursa.
Yakup sen?
İçinden geçirdim yemin ederim ha.
Bursa.
Bak vallahi çözmedim ama kesin Bursa'da dedim Bursa.
Meryem sen?
Ben de Bursa diyorum.
Keşke söyleseydim.
Anlatabilirim.
Anlat Meryem.
Şimdi her grupta bir kız bir erkek vardır diyor. Bu tamam. Duran birinci grupta yazıyoruz. Eylem de üçüncü grupta diyor.
Evet.
Onu da yazıyoruz. Özgür ikinci hafta Burak'ın grubuna katılmıştır. Demek ki Özgür tek kişi her hafta birisinin grubuna katılıyor.
Evet güzel. Evet güzel. Peki Burak hangi grup şeydi o zaman?
Burak hangi grupta o zaman?
Burada şıklardan gideceğiz işte.
Şıklardan mı gideceksin yoksa ikinci gruba yazabilir misin direkt?
Ha, bir dakika, orada bir şey var.
İkinci hafta Burak'ın grubu diyor ya.
İkinci gruba yazılıyor.
İkinci hafta Burak'ın grubuna.
Evet, ikinci hafta Burak'ın grubuna katılıyor. Burak ikinci grupta. Geriye kalan tek erkek de İsmail olduğu için İsmail de üçüncü grup.
İsmail'e nereye kalıyor? İsmail. Evet, şimdi bakın arkadaşlar. Duran'ı bire yazdık zaten. Vermiş miydi Duran'ı?
Evet.
Duran'ı vermiş zaten.
Evet.
İkinci gruba yazdık. Şu şey diyor ya, Özgür ikinci hafta Burak'ın grubuna katılmıştır. İkinci hafta Burak'a yazıyoruz o zaman. Doğru mu?
Hı hı.
Evet.
Kalan erkek İsmail değil mi sadece?
Evet. Aynen.
Evet.
Hani bir erkek bir kız olacak ya. O zaman İsmail'i üçüncü gruba yazdık.
Yani İsmail ile Eylem aynı grupta.
Eylem üçüncü grupta. Evet, demek ki İsmail ile Eylem üçüncü gruptaymış. Buna göre bak kesinlikle doğrudur diyor. Ona dikkat edin. Özgür Nurten'in olduğu gruba ilk hafta katılmıştır. Nurten birinci grupta da olabilir, ikinci grupta da olabilir. Doğru mu?
Evet.
Evet.
Bu kesinlik bildirmez. Bunu eledik. Ceyhan'a bakın. Sema Duran'dan hemen sonraki gruptadır. Sema Duran'la aynı grupta da olabilir. Doğru mu?
Evet.
Evet.
Sonraki grupta da olabilir. Bu da doğru. İsmail ve Sema aynı gruptadır. Bu kesinlikle yanlıştır.
Hayır.
İsmail ve Eylem aynı gruptadır. Bursa'ya bakalım. İsmail Burak'tan hemen sonraki gruptadır. Doğru mu?
Yani üçüncü grupta oluyor.
Burak ikinci gruptaydı. İsmail de üçüncü grupta. Bu kesin olanı yerleştirmiştik zaten. Cevabımız o zaman Bursa.
Bursa.
Güzel bir soru.
Bursa.
Ne oldu bu ya?
Evet. 19 bu basit bir soru. Yani fiilimsi sorusu.
Ha, kolaymış.
Evet. Dikkatli bakın ama.
Buldum hocam.
Buldum. Tamam. Bekleyelim diğerlerini.
Buldum hocam.
Evet.
Ben de buldum.
Buldum.
Evet, cevapları alalım gençler. Ne diyorsunuz?
Bursa.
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 Bursa haricinde bir...
Ben de Bursa diyorum.
Evet, Adana'daki fiilimsileri söyler misiniz bana?
Ben söyleyeyim mi?
Söyle.
Şurada var edenin diyor ya, edenin.
Evet, Eden'in bir.
Hayır.
Başka?
Bir.
Sonra yansıyınca var.
İki. Bir tane daha var orada. İlk satıra bak, ilk satırda.
Bakayım.
Bir tane daha olacak.
İnen.
Evet, inen. Ömer sen Bursa'dakileri say.
Hocam bağırarak
Bir. Bağlayarak lan.
<laughs>
bağırarak
Bağlayarak bir. Evet, devam et.
uçurup
İki.
geçerek
Üç.
birer birer
Hayır, birer birer şey değildir. Fiilimsi değildir.
Aynen olmaz o.
O bölüştürme sıfatıdır. 3 etti.
Koşup var, koşup.
Müdahale etme.
He tamam.
Koşup var 4.
koşup varım
Bir tane daha var.
Bir tane daha var.
ışıldayan
Işıldayan 5 tane. Meryem C'dekileri sayabilir misin?
dur bakayım.
Sayayım.
Evet.
Viran yok, o değil. Yağmalanmış var.
Evet. Başka var mı?
Hayır.
Başka yok. Devran sıfat fiil değil. Bak şey yapmayın. Yakup sen de Denizli'yi say.
Hocam dolaşan oradaki an sıfat fiil.
1. Evet.
Yıkılan an yine sıfat fiil.
Evet. 2 etti.
Giden en sıfat fiil.
3. Yani bize en fazla fiilimsinin olduğunu söylüyor.
3 tane.
5 taneyle Bursa mıydı?
B. 5 tane.
Güzel.
Hocam bir soru mu
İkinci sorudan.
Ah en
kaldı? Son
Evet, son soru.
sevdiğim.
soru mu bu?
Son soru.
Ben bunu SS alıp gitsem olur mu?
Ney? Saat kaç?
Ben bunu SS alıp çıksam olur mu?
Olur olur.
Ya başka bir şey yapacaksanız durayım.
Yok yok.
Buldum.
Tamam çıkıyorum o zaman ben.
Tamam, görüşürüz hadi.
Buldum.
Görüşürüz.
Buldum.
Buldum hocam. Buldum.
Tamam.
Buldum.
Meryem buldu, Yakup buldu. Bu sorudan çıkar bak, ben söyleyeyim size.
Tamam, buldum işte.
Buldum hocam.
Evet, söyleyin cevapları.
Ceyhan.
C.
Ceyhan, evet güzel, bu mantığı anladıysanız sıkıntı yok gençler. 20 tane sorumuzu Evet, bitti gençler.
Bitti mi?
Görüşürüz hadi.
Bay bay.
Görüşürüz hocam.
Hadi bay bay. Stop share.